Kurabiye canavarları.
İşte tam.
Aslında biz tırtıl yap kurabiye yapacaktık.
<coughs> Şunlar.
Evet ama aparatımız küçük geldi.
Anne bak ben şöyle yapacağım. Bir tane bundan, bir tane bundan. Hayır iki tane kalp. Bir tane de yıl, bir tane de çiçek.
İçine damla çikolata attık. Salih, Salih o daha ince bir başlık anneciğim.
Tamam.
<laughs> Çok küçük oluyor böyle incecik.
Tamam nasıl yapayım?
Ma yapmıyor ya, ben yapamıyorum.
Ben de sen diğer şekilleri ver hadi.
Evet, ben diğer şekilde bilmiyorum.
<laughs> Ağza bak. <laughs> Kız ağzına kocaman bir kuş girer oradan. <laughs> Ha, gün batımına bak ne kadar güzel. Bu daha güzel.
<laughs> dokuz, kırk sekiz, kırk yedi, kırk sekiz, kırk altı, kırk beş, kırk dört, kırk üç, kırk iki, kırk bir, kırk, otuz dokuz, otuz sekiz, otuz yedi, otuz altı, otuz beş,
Bu neyi sayıyor? Alarm kurmuştuk, onu sayıyor. İlk tepsi pişti. Bu kadarcık da arttı. Hatta hamurun bir kısmını da buzluğa attım. Sonra buzluktan dilimleyip pişireceğim. Onu da öyle deneyeceğim. Tırtıl kurabiyemizin sonu böyle bitti yani.
yirmi sekiz, yirmi yedi, yirmi altı, yirmi beş, yirmi dört, yirmi
<laughs> Sen beğendin mi? Ben de beğendim.
Hani altı yumuşak olmuş.
Tamam, şunu da alayım.
Ya senin solucanın da olmuş.
Onu
Yok şimdi.
O da biraz dinlensin. Şu an yumuşak da. Ama çok güzel olmuş tadı.
Ama lütfen yiyebilir miyim?
Ne boş? Kalplilerin nerede senin? Bak kabarmışlar.
Yiyebilir miyim?
Tabii ki de yiyebilirsin. Beğendin mi? Ne var, tırtılı başaramadık ama. Bu da güzel oldu değil mi? Ve biz neye oturduk?
Ögüve.
Ödev değil. Bu hafta Salih'in yazılıları başlıyor. Ve pazartesi günü Türkçe var.
Herkesin.
Çarşamba günü matematik miydi?
Evet, Cuma günü İngilizce, Salı günü galiba bilmiyorum, hiçbir şey yok.
Evet. Salı günü yok galiba. Cuma, Cuma günü ne vardı?
İngilizce.
Ha, İngilizce. Evet. Şimdi işte biraz çalışacağız burada. Tekrar yapmış olacağız. Ona oturduk.
Evet. Halatgiller.
Halatlı parktayız.
Neva oturdun mu?
Ne var, oturdun mu kız sen? Allah'ım yarabbim.
Oturdu mu?
Oturdu valla.
Otursun.
Oturmuş.
Yan.
Kanalımıza abone olun. Ve beğenin.
Lan sen ne yapıyorsun?
<laughs> Çok iyi ya.
Midem bulanıyor ya.
<laughs>
Lan yeter. Ay. Lan başım döndü. Ay imdat.
Dilay çok güzel sallanıyorsun.
Ya sen etrafımda. Dur dur ya. Gözümden yaş geldi gülmekten.
<laughs> Salih'e bak, kurtardı.
<laughs> Ya git ya. Pazartesi gününden herkese merhaba. Dün birazcık çektim çocuklarla falan. Ee, bugün pazartesi, onlar okuldalar. Serhat da bugün işe gitti. Ben yalnızım. Birazcık işte oturayım örgü öreyim dedim. Bu örgüyü de kız kardeşimin kızı Hira'ya yapıyorum. İnşallah onu da bitirebilirsem. Ona başladım. Şimdi de ütü yapacağım inşallah. Bugün başka bir yemek hazırlarım. Bir de ütü yapayım dedim. Başka bir işim yok. Pazartesi günü böyle geçiyor. Yani çocuklarla gönderdikten sonra da biraz uyumuşum ben bayağı. Bu arada şehitlerimiz vardı. İlk önce bir altı şehit haberi aldık. Sonra tekrar bir altı. Hepsinin mekanı cennet olsun. Nurlar içinde yatsınlar inşallah. Çok çok üzücüydü yani. Allah ailelerine sabır versin. Biz böyle üzülüyorken onları düşünemiyor insan. Dediğim gibi ben şimdi işte ütüm vardı. Nevresimleri falan yıkadıktan sonra ütüleri hiç yapma, yapmadım. Öyle bekliyorlardı. Bugün boş bir günüm. Çocukları da Serhat alacak. Oradan sonra da gelirim dedi. Erken çıkacak işten. Ben de ütüyü halledeyim diyorum. İşte ütü.
Çok az kaldı. Bir tek bunlar kaldı. Bunu da halledeyim. Yastıklarını ütüleyeyim. Sonra bunları geçiyorum. Zaten çarşafları böyle dörde katlıyorum. Tek tek her katını ya-, yani ayrı ayrı yapmak çok zor olacağı için. Ben bunun yastığın tekini ütülemişim. Bu kalmış sadece. Neyse bunlar da aradan çıkmış oldu. Çünkü bayağıdır bekliyorlardı. Sonra da mutfağa girip yemek hazırlayacağım. Akşam yemeği hazırlığı. Zaten saat üçe geliyor. Aa, temizlik gibisi yok ya. Şöyle nevresim kokusu. Yumuşatıcı kokusu daha doğrusu. Mis gibi oldular. Evet, şu yastıkla bunu da birleştireyim. Şimdi ben bunları devam edeyim. <clears throat> Çarşaflar kaldı zaten üç tane. Hemen bunları da bitireyim. Sonra mutfağa geçerim. Evet, bitti. Bir tek elbise vardı. Diğerlerinin hepsi nevresim. O da Nevoş'un elbisesi. Hepsini hallettim. Neva'nın nevresimini kaldıracağım da. Şunu göstermek istedim. Şu benim çeyizde böyle çatal bıçak takımı oluyor ya.
Ondan kalan bir şeydi. Böyle kullanmıyordum. Yatak odasında bir köşede duruyordu. Böyle değerlendirdik. Tokalarını falan koydum. Nevan dolabı da küçük olduğu için böyle ayrıntılı bir şey yok. Çekmece vesaire. Ondan sonra böyle sepetler kullanıyordum. Bu da buraya güzel oldu. Şimdi nevresimini kaldıracağım. Bunu buraya koyalım. Bir de bir şey daha söyleyeceğim. Ee, koku geliyor şimdi burnuma da o aklıma geldi. Dolabına böyle Neva'nda Salih'in de dolabına böyle şey koydum. Kalıp sabun. Kalıp sabunun kokusunu seviyorsanız ben bayılıyorum. Dolabın içine koyduğum zaman acayip güzel bir koku geliyor yani beyaz sabun kokusu. Bunu da eğer seviyorsanız tavsiye ederim. Çok güzel. Ben şimdi her açtığımda sanki böyle bütün çamaşırlar beyaz sabun kokusu. Salih'in nevresimini de koydum. Aynı şekilde burada da var. Böyle dolabın içini açtığın zaman mükemmel, böyle hepsi tertemiz beyaz sabun kokuyor. Mutfağa geldim şimdi. Köfte, daha önce yaptığım köfteden biraz ayırmıştım. Bundan İzmir köfte yapacağım bugün. Patates soyacağım. O yüzden patatesleri çıkarttım. Çocuklar bu yemeği çok seviyorlar. Biz Ankara'dayken ben çalışıyordum. Babaannesi hep yapardı. Salih bayılırdı. Küçüklükten beri severler yani. Benim canım da patatesli bir şeyler istedi. Nedense böyle patates yemeği gibi. Ama patates yemeğini yemezler sadece. Hani köfte olması iyi oldu o yüzden buzlukta hazır. Yoksa ben patates yemeğini, bulgur pilavını falan çok severim. Böyle ikisini bir arada. Tam bir Anadolu yemeği. Ben de bir Sivaslı olarak tabii ki seviyorum. Annem bayramlarda falan hep şey bulgur çorbası, bulgur pilavı, patates yemeği. Bir de bizim böyle mantımız vardır. Şey, Sivaslılar bilir. Şey diyorlar hatta. Ne diyorlardı dur. Biz öyle demiyoruz da biz ufak mantı diyoruz. Neydi ya? İsmi aklıma <laughs> gelmedi. Ha, su böreği. Bak aklıma geldi. Su böreği diyorlar. Ufak mantı. Yoğurtlu böyle sarımsaklı, soğuk ya da ılık da içilebiliyor. Annem hep bayramlarda onu yapardı. O zamanlar tabii kıymetini bilmezdim ama şimdi seviyorum yani. O zamanlar çok beğenmezdik o yemeği. Aynı bizim çocuklar gibi işte biz de yemezdik öyle. Ama şimdi seviyorum. İşte.
İnsan zamanla alışkanlıkları da değişiyor, sevdiği şeyler de değişiyor. Bugün ay rahatım ya. Serhat Salih'i almış bu arada. Neva'yı da alıp gelecekler. Bir yarım saatleri var. O yüzden ben bugün hiç evden çıkmadığım için böyle. Böyle olmak da güzelmiş. Okul telaşı olunca bir, bir ev giriyorsun, bir çıkıyorsun. Yorucu oluyor. Küp küp doğrayacağım patatesleri şimdi. Ee, köfteyi de e, fırına sürmeyi düşünüyorum. Böyle biraz hafif olsun. Kızartırsam hem dağılıyor biraz hem de yağlı olmasın dedim. Fırına süreceğim. Şimdi bunu patatesleri küp küp doğrayayım ben. Evet, hepsini doğradım sanırım. Şu kalmış bir tane. Bunu da hemen doğrayayım. Başka yok. Şimdi köftelere şekil vereceğim. Bunu dursun burada. Bunu çalıştırayım. Çünkü köfteler olsun. Ee, patatesleri kavururum birazcık. Köfteler de hazır olunca üstüne eklerim. Bu arada hala şey almadım, kettle veya çaycı. Su ısıtacağım o yüzden. Böyle yuvarlak yuvarlak yapacağım. Şu kadar büyüklükte. Köfte fazla değil ama yeter ya. Ben çok sevmiyorum zaten ben patatesi. Suyunu, hatta patatesin suyuna bandırmayı daha çok seviyorum. Ben böyle köfteyi buzluğa şekil vermeden atıyorum. O an hiç uğraşmıyorum yani. Sonrasında şekil veriyorum. Çünkü bazen e, fırına veriyorum şiş, böyle şiş kebap gibi uzun yapıyorum köfteyi. Uzun şekil veriyorum. Bazen yuvarlak yapıyorum. Bazen normal köfte gibi yapıyorum. O an neye yapacağıma bağlı. O yüzden şekil vermeden köfte yoğurduktan sonra bir kısmını ayırıyorum. Çok yoğururum genelde ben köfteyi. Büyük ihtimal bütün herkes benim gibi yapıyordur. Çoğu kişi yani.
Köfteyi yoğurup buzluğa atan vardır eminim. Özellikle çocuklu, çocuklu olanlar bazen mesela çok, çok sevmedikleri yemek olunca çorbanın yanına köfte falan çıkarıyorum onlara. İyi oluyor. Evet, şimdi bunu ben fırına vereyim. Suyu koydum, kaynasın, anca kaynar. Bir tane küçük soğan doğrayacağım. Birkaç tane de şey, sarımsak koyacağım. Lezzet versin diye. Bu kadar yeterli. Zaten köfte de şey soğanlı, sarımsaklı. Ama bir iki diş de sarımsak koy, atarım içine. Böyle lezzet veriyor, güzel oluyor. Küçük küçük doğrayayım. Soğanlar kavruluyor. Biraz da tereyağı koydum içine. Biraz salça koyacağım. Üç tane de e, dediğim gibi sarımsak soydum. Şimdi bunu hazırlayayım ben. Suyunu da ekledim. Şimdi bu birazcık pişsin. Köfte de şimdi altını kapatacağım. Olmuş sayılır. Altını kapatayım hatta onun da. Çünkü olmuş. Biraz patatesler piştikten sonra köftesini de koyacağım. Yemeğim hazır. Yanına da bulgur pilavı yapıyorum.
Videoda mıyız?
<laughs> Neva ödevini bitirdi.
Burayı yap.
Ama <laughs> ödevimizi bitirdik, saat sekiz buçuk oldu.
Neden?
Ne yapalım anneciğim, anca uzundu. Ne haber Salih?
Otobüsün tekerleği yuvarlak.
İyi.
Salih'in ödevi azdı tabii.
Yuvarlak.
Salih'in sınav haftası.
Otobüsün tekerleği yuvarlak.
Çok az öde. Abi.
Yuvarlak.
Ay neyse bugün de atlattık. Ay Salih, yarın sınavın yok. Çarşamba günü sınavın var değil mi yine?
Evet ama çok...
Benim de pazar.
Anne matematiğe çalıştım ki. Bir daha çalışmıyorum.
Evet anneciğim. Neyse bu hafta bayağı bir atlatmış olacaksın. Haftaya az kalacaksın ama.
Perşembe günü sosyal var.
Sosyal ha çalışırız ona, tamam. Kekirdek.
Otobüsün tekerleği yuvarlak, yuvarlak, yuvarlak.
<laughs> Niye aynı şeyi söyleyip duruyorsun? Ha? Takılıp kalma. Ne var?
Otobüsün tekerleği yuvarlak.
Kefir. Kefir güzeli ve portakal suyu güzeli. Sabah akşam portakal suyu. Yarın da istiyor musun? Portakal suyu.
Ya da ben.
Bugün sabah port- portakal suyu götürdü okula. <laughs> Ne varcım?
Hı.
Ödevler bitti.
Evet, şimdi kapanış zamanı.
Şimdi... <laughs> Evet doğru, aslında akşam oldu. Ne var, çiçeğimizi göstersene. Evet. Ne kadar güzel değil mi?
Dur anne, biraz ileri git.
<laughs> Arkadaşım gelmişti. Çiçek almış bana değil mi Neva'cığım? Neva'nın hem de arkadaşının annesi değil mi?
Nasıl yani?
Eymen'in annesi.
Hmm.
Ha, unuttun mu?
Unuttum ya.
Ya.
Mis gibi. Hani içinde nasıl yazıyor mu?
Yok yazmıyor aşkım. İyi o zaman Neva'cığım.
Onun.
Hadi bize bir bay bay yap.
Tamam. Hayır öyle değil, kapanış yapayım.
<laughs>
Evet, herkese iyi akşamlar. Bizim videolarımızı izlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone ve beğeni atarsanız sevinirim.
Bay bay.
Bay bay.